Hepinize tekrardan Hi Bitches. Bugün McDonalds'a gelen Pokemon kartlarını açacağız. Yıllar sonra bir anime oyuncağı, hep yurt dışında gördüğümüz, işte haberlerde de oluyordu, yani Instagram'da anlamında haberden bahsediyorum. Burger King'e Jujutsu Kaisen'in şu oyuncağı geldi, buraya bu oyuncağı geldi. Türkiye'de hiçbir şey yoktu, hiçbir adım yoktu. Ben bir en son iki bin yirmi iki bin yirmi bir senesinde bir daha böyle Pokemon kartları ve küçük Poke şeyleri gelmişti, onları hatırlıyorum. Fakat üç dört senedir ortalıkta hiçbir şey yoktu. Burger King'e One Piece menüsü falan geldi ama Türkiye'ye gelmedi. Yanında tişört veriyordu, özel bir şeyler falan. Ama Pokemon kartının gelmesine çok memnunum. Bu arada bu videodaki hiçbir şey reklam veya işbirliği ücretli bir şey değildir. Gittim kendim aldım tamamen, McDonalds'a gittim. Kendim aldım. Kendi paramla yapıyorum. O yüzden bu video reklam değil. Birlikte açacağız. Öneri, tavsiye falan işte artık ne deniyorsa. Öncelikle size bu şeyi anlatmak istiyorum. Normalde ben uzun bir video çekmeyecektim ama yani shorts çekiyordum. Sonra dedim ki bu kadar kart almışım, bari açarken şey yapayım. Şimdi bu aslında Scarlet and Violet oyununun kartları. Yani zaten renklerden de ve karakterlerden de anlayacağınız üzere hemen o üç karakteri bir getireyim. Bu üç Pokemon Scarlet and Violet'ın başlangıç Pokemon'ları. En baştan bir anlatmaya başlayayım galiba. Şimdi bunlar Pokemon kartları. Pokemon kartlarını hepiniz biliyorsunuzdur, ediyorsunuzdur. McDonald's da yıllardır böyle Pokemon'la işbirliği yaparak bu kartları çıkarıyordu. Bu kart da aslında arkada da yazıyor. iki bin yirmi üç yılında yapılmış ve, e, normalde işte Amerika'ya falan böyle çoğu ülkeye geçen sene gelmiş. Fakat bu sene de tekrardan böyle ülkelere gelmeye başlamış, başka ülkelere. O yüzden bir tekrardan popüler oldu. Türkiye'ye gelmesine çok mutlu oldum ve şaşırdım. E, yani yavaş yavaş artık Türkiye'de de bu animenin veya şeylerin bir varlığı hissediliyor. Mesela Adidas'a da One Piece'in koleksiyonu geldi Türkiye'ye. Ben ona çok şaşırdım. Hani ne alaka? Bayağı bildiğiniz ayakkabısı, terliği, tişörtü falan geldi. Zaten anime ürünleri de Bershka'ya, Pull and Bear'a bayağı, bayağı, falan bayağı gelmeye başladılar. Konuşamıyorum. Neyse, güzel bir adım, güzel bir adım işte. Bunun içinden ayrı bir kart paketi çıkacak. Ve o paketten de dört adet çıkıyor. Ve bir tane de böyle tıpkı oyunlarda olan, e, gym liderlerini yendiğinizde badge veriyorlar ya, e, ondan çıkıyor ama karton bir badge. Başka bir özelliği yok. Peki neden böyle bunların farkı? Bunların bir farkı mı var derseniz, evet. Benim bu kadar fazla almamın sebebi tamamen koleksiyon amaçlı olması. Çünkü bu kutulardan toplam on tane var. Mesela bu karakter, bilmiyorum Scarlet and Violet oynamadığım için. I'm sorry, şimdi açınca göreceğiz kartları. Bunun bir kırmızısı var, bir moru var. Bunun da aynı şekilde bir kırmızısı, bir moru. Pikachu'nun bir kırmızısı, bir moru. Bu, e, yeşil şeyin ve bu yengeç gibi şeyin. Paketlerin içinden tamamen rastgele çıkıyor. Yani hiçbir şey yok ya, ben bu kutuyu aldım, içinden bu kartlar çıkmadı, bu çıktı diye bir şey yok. Rastgele çıkıyor içinden kartlar. Sadece içindeki badge ve hani bu dış kutu koleksiyon açısından önemli. on kutuyu da aradım dün. Tam beş tane McDonalds gezdim. İlk gittiğimde dört tane buldum. dördünü de aldım. E, ikinci gittiğimde hiç yoktu. Üçüncü gittiğimde de yoktu. <laughs> Yani neden yoklar bilmiyorum. Gelmedi dediler der ve çok şaşırdım. Dördüncü gittiğimde de üç tane daha aldım. Ama onda da şöyle bir olay yaşandı. Çok saçma sapan bir durumdu.
Ben dedim ki bak orada üç tane daha yeni vardı. Ben ne güzel yediye tamamlayacaktım. Şu an bu arada yedi kutu var önümde ama bunların iki tanesi aynı. Yani şey yapmamak için aldım ben de. Boş ver dedim. Kutuların çok da şeyi yok. Böyle. Bunların ikisi aynı denk geldi. Çünkü bak orada var. Oyuncaklar gözüküyor. Dedim ki şu oyuncakları istiyorum. Bulamadı. Bana pembe zebra ile inek falan verdi. Dedim ki ben Pokemon kartı var, onu istiyorum. Bakalım dedi. Sonra şundan üç tane verdi bir anda. Nasıl olduysa buldu bir anda. Yani baktı buldu. Dedim ki yavrum canımın içi ben o üç farklıyı istiyorum. Bana dedi ki
İçindekiler zaten farklı çıkıyor, dışının bir önemi yok.
ya ben farklı istiyorum. Var orada. Zaten vardı, içinde farkı var. Dediğim gibi badge çıkıyor. Özel bir badge. O rozet değişiyor. Kartların içi evet farklı biliyorum. Ve bunu buldu. Bu da bende vardı zaten. Ama dedim ki tamam ver ya. O yüzden bunlar böyle oldu. Toplam elimde yirmi sekiz tane kart çıkacak şu an. Buradan yedi paket var, yirmi sekiz kart çıkacak ve aslında sadece on beş çeşit kart var ve kartlarda rastgele çıktığı için dediğim gibi ben hepsini bulabileceğimi düşünüyorum. Şey diyenleriniz oluyor, bu kartlar orijinal mi, bunların değeri var mı? Tabii ki arkadaşlar, bunlar sonuçta bir işbirliği veya lisanslı alınmış kartlar. Bu Pokemon mcdonalds özel ya da bir marka ile çıkarttıkları kartların da koleksiyon değerleri var. En önemli şeyi en son söylüyorum, yanlışlıkla unuttum. Bir tane kutu kırk beş lira. Yani gidip McDonald's'a ben sadece oyuncak almak istiyorum diyerek kırk beş liraya bir tanesini alabilirsiniz. Yani ben bu yedisine yedi çarpı kırk beş vererek aldım. Şu an hesaplayamayacağım ama üç yüz lira falan gibi bir şey verdim. Yani bir çocuk menüsüne altı üç sekiz beş iki yedi lira vermek yerine ben sadece oyuncak almak istiyorum diyerek kırk beş liraya alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir olay. Ben geçmişte de Sünger Bob'ları falan öyle on beş liraya mı yirmi liraya mı ne almıştım. Tanesi çok iyiydi. Gayet ucuz ve uygun bence. Yani çünkü bir booster pack Türkiye'de üç yüz dört yüz liraya satılıyor ve o da orijinal mi değil mi bilmiyorum. E, çünkü bazı yerlerden aldığımda sahte çıktı. İsim vermeyeceğim burada şey olmasın diye. Ama orijinal satanlar vardır mutlaka. Ama ben hiç oradan almadım daha, bilmiyorum. Hadi bakalım o zaman şimdi bunları açmakla başlıyorum. Size masayı çekeceğim ki daha rahat görün diye. Neyse. Şimdi ben şu kartları açacağım. Bu arada ışık çok parlak. Şimdi ilk olarak Pikachu'yu açmakla başlayacağım. Sonra da geri kalan bunları açarız. Bu kartlardan çok güzel kitap ayracı da oluyor. Ben zaten Mandarake'den falan da veya başka bir yerden aldığımda da kartlarımı kitap ayracı olarak kullanıyorum. Orijinal kartları. Bunlardan da aynı iki tane çıkanları or-, kitap ayracım olarak kullanırım. Şimdi açıyorum. Bir tane böyle karakterin kartı çıktı ama içinden Pikachu çıkması <laughs> gerekiyordu. What the fuck, ben öyle biliyorum. Yani aynı kart çıkması gerekmiyor muydu? İmdat. Neyse. En azından bu badge doğru çıktı. Bu bayağı kalın bir kart olmuş. Bak bükülmesi zor. Güzel. Hoş bir badge. Bunu da kitap ayracı olarak kullanabilirim veya mangalarımın oraya falan güzel durabilir. Burada buna çok şaşırdım. Nasıl oynayabileceğinize dair bunlarla bile şeyi var. Bayağı buraya detaylı yazmışlar. Hem de bu bayağı <laughs> saçma kaliteli bir kağıda. Buradan da oynayıp şey yapabilirsiniz arkadaşlarınızla falan. Ben de düşündüm. Best kankamla karım Pakize ile bunu oynarım diye. Şimdi ilk paketimizi açıyorum. En değerli kart galiba, yanlış bilmiyorsam Shiny bir Pikachu var ve ben onun çıkmasını istiyorum. Bakalım ne çıkacak.
Wow. Hemen ilkinden holo çıktı. Quaxil'miş bu. Ve bakın burada yazıyor bu üç numara. Görebiliyorsunuz diye umuyorum. Görüyor musunuz? Bulanık. Görüyorsunuzdur diye umuyorum. üç numara bu ve toplam on beş çeşit var. Silizar. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Tandemaus. O bu tatlıymış. Ve Kilowattrel. Wow. Tamam. Şimdi ben bu çıkan kartları dizeceğim şuraya. Bu üç, on dört, on üç ve sekiz. Şöyle bir dizelim. Sıradaki kutu. Şimdi eğer bundan bu karakter çıkarsa anlayacağım ki benim bu Pikachu kutum zort. <laughs> Çünkü öyle çıkması gerekiyordu. Aa yok, bundan da bu çıktı. What the fuck? Excuse me. Bu arada bu Q R kodları okununca ne oluyor? Umarım ödül mödül bir şey değildir. Yoksa şu an hepsini siz çaldınız yediniz bile. <laughs> Yine bu şeyimiz. O karakterin, kutudaki karakterin badge'i. İşte bu fark ediyor. Ben de hanım ablaya bunu anlatmaya çalıştım kasada. Dedim ki ben bunu istiyorum. Farklı bu kutular. İçinin farklı çıktığını tabii ki biliyorum, bunun rastgele çıktığını, ama ben onu istiyorum. Neyse, çok saçmaydı. Hadi Holo Pikachu lütfen. Shiny Pikachu istiyorum. <gasps> Çıktı. Pikachu çıktı. En çok istiyordum bunu. Zaten bu da en değerli kartı. Cetoddle diye okunuyor herhalde. Pawmi ve Blissey. Aa, Blissey var. Bu, bak bunu biliyorum. Scarlet and Violet oynamadım ama sıradaki kutuya geçmeden önce bu kartı bir tekrar göstereyim. Çok güzel olmuş. Holo şeyini de kamerada görüyorsunuz. Arkası da bayağı iyi. Umarım bir tane daha bu Pikachu'dan çıkar. Çünkü ben bunu kitap ayrıcı olarak da kullanmak istiyorum. Çok güzel gözüktüğü için. Sıradaki kutu. Hep de bu karakter kartı çıkıp duruyor ya. Kusacağım ha. Yine bir badge. Videonun sonunda tüm bütün kartları, badge'leri, kutuları falan her şeyi sizlere tekrar tekrar göstereceğim zaten. Oha, diğer bir en değerli kart çıktı. Clove. Clove diye okunuyor herhalde. Bu da diğer en değerli kartımız. Şu kapaktaki. Pikachu ile bu, e, bu serinin setin on beş çeşidin en değerlileri. Bunu da buraya koyuyorum. Aha, bir tane daha çıktı bundan. Aha, bundan da bir tane çıktı ve Sandaconda. Yeni bir kart. Sıradaki kutu. Oha, farklı. Ya da biri bunları çok fena açıp herkesi trollemiş. Keşke ilk jenerasyon Pokemon'ların da olsa böyle. What the fuck? <laughs> Bir tane daha çıktı. İmdat, bu holo değerli karttan bir tane daha çıktı. Çok iyi. Tamam. Nice kitap ayrıcı. Ya bundan bir tane daha çıktı. Aa, bundan da bir tane daha çıktı. Bir de Kilowattrel. Galiba şu ikisi süper yaygın. Öyle tahmin ettim şu an. Ama şunla şu özellikle çok nadirler.
Bu arada elimde de beş bin tane şu oynama şey kılavuzundan oldu. Bakalım bu karakter neymiş? Aa bak bundan doğru çıktı. Gerçekten biri herhalde ya üretim hatası var bende ya da biri açıp hepsini karıştırayım da eğleneyim diye şey yapmış. Badge nerede? Ve bu da badge. Ben daha alıp da stoklayabilirim bu arada. Çünkü zaten kırk beş lira, bir buçuk dolar falan. Bu sefer bakmadan açacağım. Bak ters açtım. Daha heyecanlı olsun. Hep önden açtım. Bu sefer heyecanlı. Blissey. Okey. Farklı bir şey olsun. Ya yine bu. Aa, Kirlia diye bir şey çıktı. Güzel duruyor. Aa, bu on beş numaraymış en sondaki. Pikachu çıktı. Son iki kutumuz kaldı. Bu kadar az mıydı? Bir şey diyeceğim. Galiba on beşinde bulamayacağım. Hayat bitti. Şaka mı bu? on beşini de alamadım. Daha bu bak, tek bu başlangıç Pokemon'u çıktı. Diğer yeşille şu kırmızının yok. İnsanlar şak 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 buluyordu. <laughs> Ben şanssızım. Bu arada şanslıyımdır ha ben burada. Bende iki tane V MAX kart var. Zenginim, beş bin dolar. Hayır o kadar değil de var. iki tane V MAX kartım var, çıktı. Ama haydi lütfen. Seti tamamlamak istiyorum arkadaş. Seti tamamlamak istiyorum. Ve yine Blissey. Yine bu. Kirlia neredesin? Buradasın ve yine bir arkadaş. Bu ne? Bak adam kırk tane açtı. kırk tane de bile son ikisinde falan adama iki tane Pikachu çıktı. Ama on beşinde tamamlayamadım. Gidip bir beş tane daha almam <laughs> gerekecek. Bu Pokemon kartından. Ve son kutudayız. Gerçekten yirmi sekiz tane kart açmış olacağım. Ve bu yirmi sekiz karttan şöyle bir badge. Şunu da göstereyim. yirmi sekiz karttan kesinlikle bulabileceğimi düşünmüştüm. Bu ne? Böyle bir kutuda mı var? Ben bu kutuyu yeni görüyorum. What the fuck? on tane diye biliyordum. Böyle bir kapak da var. Belki de bildiğimden fazla kutu vardır ya da Türkiye'ye öyle az gelmiştir. Umarım çıkar. Bende olmayanlar. Yoksa gidip bir beş tane daha falan alacağım. Sandaconda. Burada. Tandemaus çıkacak değil mi yine? Yok. <gasps> Yaşasın, Flittle diye farklı bir kart çıktı. Cetoddle burada ve o Shiny bu Sprigatito çıktı. Bu kaç numaraymış? Bu bir numaraymış. Çok iyi. Tamam. Şimdi bütün kutuları açtım. Biraz içimde bir hüsran var. Ben bir sayayım bakayım. yirmi sekiz karttan kaçı farklı ve bende kaç numaralar eksik. Hepsini gösteriyorum. Bu Sprigato'dan bir tane var ve bu bir numara. iki numara yok. iki numara şu karakterin muhtemelen Shiny kartı, başlangıç Pokemon'u çünkü. üç numara bu parlaktan bir tane var. Quaxly. dört numara Cetoddle'dan da iki tane var. Ardından beş numara yine yok. beş numaranın ne olduğunu bilmiyorum. Onu artık alınca göreceğim. Pikachu altı numara. Bundan üç tane var. Bu çok iyi oldu gerçekten. yedi numara bir tane var. Kilowatt Rel diye okunuyor herhalde. sekiz numara bundan iki tane var. Bakın buradan sonra hiç eksiğim yok. Sadece bende üç ve beş numara eksik. üç ve beş numara dışında hepsi var. Sadece adetleri farklı. Bu dokuz numara Flittle'dan bir tane var.
Sandaconda'dan on numara iki tane var. on bir numara iki tane var. Blissey'den üç tane. Tandemaus on üç numara. Bundan beş tane var. Yani bir paketten fazla sırf buna gitmiş zaten. Slyzar'dan üç tane var. on dört numara ve son olarak Kirlia on beş numara iki tane. Ve badge'leri gösteriyorum. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Bunlar gayet güzel ve düzgün çıktı zaten. iki tane bu Quaxly mor. Bu Clove'dan da iki tane. Ve Sprigatito ismi böyle Tito muydu? <laughs> İsimlerini yeni öğrendiğim için bilmiyorum. Pikachu var ve bu da son olarak bunun adını hala bilmiyorum çünkü bu çıkmadı. Kutuda buydu ama olsun. Evet, videomuz bu kadardı. Bence çok güzel bir video oldu. Uzun zamandır da bir Pokemon kart açılışı özel hayatımda da yapmıyordum. Ben yaptığımda da zaten sizlerle çok paylaşmıyordum. Hani sever misiniz, ister misiniz ya da ben de çok hani alamıyordum. Yurt dışından alıyordum. Troll and Toad diye bir site var. Oradan aldığımda çok ucuza geliyordu, güzel oluyordu ama kargo fiyatlarını saçma sapan arttırdılar. Ucuza kargo oluyordu önceden, şu an yok. O yüzden alamıyorum. Yurt dışına çıkınca da pahalı oluyorlar. Avrupa'dan bahsediyorum. Avrupa'da pahalı oluyorlar. Ucuza gördüğümde almak istiyorum ama alamıyorum. Bu çok güzel oldu gerçekten McDonald's şeyleri. iki numara eksik kaldı bende, üç ve beş. Onları da artık story'de falan ya da bir şeyde <laughs> paylaşırım aldığımda. iki üç tane daha yeni kutu almam gerekecek ki onları bulayım. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrardan hatırlatma yapayım. Bu koleksiyon ne kadar sürecek bilmiyorum ama toplamda on beş adet çeşit kartımız var. McDonalds'a giderek sadece kırk beş liraya ben bu oyuncağı almak istiyorum derseniz kırk beş liraya size satıyorlar. Yani gidip de menüye o kadar fazla para vermenize gerek yok. Aynı kartlarımı hemen kitap harcı olarak kullanmak için sabırsızlanıyorum. Çünkü çok güzeller ve kaliteleri de baya güzel bu arada. Ben daha kötü bir şey beklerdim. Bildiğiniz Pokemon kartıyla aynı. Hissiyatı falan bile aynı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.